Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın A B D ile yaşanan krizle ilgili olarak onların iPhone'u varsa kendi ülkemizde de Vestel var ve AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin'in teşkilatımızdan hiç kimse artık iPhone telefon kullanmayacak açıklamalarının ardından Düzce'de de ilk harekete geçen Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç oldu. Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı ekonomik savaşın ardından başlatılan boykot kararı ile ilgili ilk adımı atan Kılıç, kullanmakta olduğu iPhone telefonunu Vestel marka telefonla değiştirdi.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Düzce'de Vestel bayine girerek bir telefon almaya karar verdim. Buna neden gerek duydu, niçin gerek duyduk? Son günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye karşı uygulamak istediği baskılara karşı biz de direnmemiz gerektiğine inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve il başkanımızın da tamamen Amerika'ya karşı protesto etme adına yerli üretimin, yerli malların kullanılmasını çağrısına ben de ayak uyduracağım. Bu davete, bu çağrıya kulak vereceğim. Onun için kullanmış olduğum iPhone telefonunu bundan böyle kullanmayıp tamamen yerli ve milli olan telefonun Vestel ürünü, Venüs ürününü kullanmaya karar verdim. Herkesi de bu konuda yerli ve milli olan ürünlere kullanmaya davet ediyorum.